Kanada. Rakibini karşılama çabasında Murat. Tehlike büyüyor. Şut pozisyonu. Vuruş. Berkay. Ya bir kez daha fırsat. Vuruş. Uzattı Biglia. Biglia sokuldu. Sol ayak kaleye baktı. Vurdu. Pozisyonu aradı. Buldu. Uğur Beştat'tan sağa. Dia Saba kaleye baktı. Dia Saba vurdu. Süratlendi. Ceza alana sokuldu. Şut şansı. Berkay vurdu kalecinin üzerinde. Yatabare şimdi Yatabare. Yatabare girdi vurdu. Muhammed geldi. Dia Saba. Dia Saba. Topu ağlarda. Sivasspor İstanbul'da. Başak vurdu. Savunmadan sekti. Az önceki Biglia geldi. Vurdu direkt dibinden out. 4 oyuncu etrafında Hasan Ali'ye döndü. Hasan Ali kale alanı Traore. Şimdi yine Traore. Ortaya döndü. Şimdi Yatabare. Dia Saba'nın koşu yolunda. Gol pozisyonu. Dia Saba. Dia Saba.